Mahmut sitenin arkasındaki e, Orhan Bey'in bahçesinin yanındaki otlardan e, alev yangın tutuşmuş. Şu anda e, yangın devam ediyor. Şu anda bayağı bir alev yükseliyor. Ver şu ayakkabıları ver, giymele ver. İtfaiye gelecek tabii ya. Ha, geliyor. Şimdi söndürür itfaiye ya. Şu anda itfaiye gelmiş bulunuyor. üç dört dakika sonra ve itfaiye erleri şu anda hortumu alıp e, yangını söndürmeye başladılar. Şu anda söndürme başladı. Söndürme ve soğutma işlemi. Hemen su fışkırtmaya başladılar. Yanma, yangın itfaiyenin müdahalesiyle e, sönme durumuna geldi. Hemen hemen kontrol altına alındı. Şu anda yangın söndü.